Yıllardır sizinle çalışıyoruz ve okulun yemeklerini hep sizden alıyoruz. Ama artık şu yemek fiyatlarına zam yapmasınız diyorum.
E yapmayın müdür hanım. Ete, sebzeye, salçaya, meyveye gelen zamları nasıl karşılayacağız biz?
Canım siz de malzemenin ucuzunu kullanın o zaman. E, ne bileyim et kullanmayın mesela.
Nasıl, et kullanmayalım mı? <laughs> Ama et kullanmadan köfteyi nasıl yapacağız?
E, kırmızı mercimekten yapın efendim. Ne yani köfte illaki etten yapılacak diye bir köfte kanunu mu var?
Peki meyveyi neyden yapacağız?
Onu da patatesten yapın artık.
Patatesten mi? Nasıl yani?
Şöyle mesela patatesi bir güzel haşlayın. Sonra elinize çip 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 şöyle güzel bir muz şekli verirsiniz sarı sarı, olur biter.
Kusura bakmayın ama müdür hanım, biz bu söylediklerinizin hiçbirini yapamayız. Biz piyasada dürüst bilinen bir catering firmasıyız ve bu imajımızı bozamayız.
Ama ben bu anlaşmayı bozarım. Şu saatten itibaren artık sizinle çalışmıyorum.
Peki siz bilirsiniz.
Gidebilirsiniz, buyurun.
Peki tamam. O zaman ben size bol kırmızı mercimekli ve haşlanmış patatesli günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.
<laughs> Stand-upçı çoğaldı memlekette. Kırmızı mercimekli patatesli günlermiş. Allah Allah. Yemek mi yiyoruz, kazık mı yiyoruz anlamadık. Zam zam zam. Allah'ım yarabbim. Belediyeden mi nedir bunlar?
Selena. Hayatım.
Aa, efendim.
Neyin var senin?
Yok bir şeyim. Yani ben sadece kızları düşünüyordum.
Kızları mı? Bir şey mi oldu kızlara?
Yok.
Hadi söyle, bir şey olmuş. Ha, yoksa kızlardan biri hasta mı oldu?
Yok, öyle bir şey değil. Ben sadece kızlardan ayrı kalmam ne kadar zor olurdu diye düşünüyordum.
İyi de hayatım, kızlardan niye ayrı kalasın ki? Yoksa Ekrem Bey şehir dışına yerleşmeye mi karar verdi?
Hayır, öyle bir şey de değil. Ne bileyim, öyle birden aklıma geldi işte.
Canım benim. Çok seviyorsun onları biliyorum. Ama böyle kötü şeyleri aklına getirmen garip değil mi sence?
Haklısın. Neyse, sen benim kusuruma bakma hayatım.
Rica ederim hayatım. Niye kusura bakayım ki? Ben senin üzülmeni istemiyorum sadece o kadar. Hem kızları ve çocukları bu kadar çok sevmen hoşuma gitmiyor da değil.
Ya niye?
Çünkü başkalarının çocuklarını bu kadar çok seven bir kadın kendi çocuklarını ne kadar sever kim bilir.
Kızlar?
Selena?
Kızlar?
Çok güzel. Yemek firmasının işine de son verdik. Hadi bakalım şimdi ucuz yemek yapan yemek firması bul Fitnat Hanım. Öğrencilere yemek vermek gerekecek.
Fitnat Hanım. Efendim menemen yapıvermiştim. Belki kokusu gelmiştir, canınız çekmiştir diye size de getiriverdim.
Ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin?
Siz neyin derdindeydiniz?
Yemek.
Yemek? Evet, işte yemek.
E, e, menemen de bir nevi yemek sayılır.
Ha, karar verdim. Bundan sonra okulun yemeklerini sen yapacaksın Behlül Usta.
E, ben mi yapacağım?
Evet, sen yapacaksın. Behlül Ustam benim.
Ben e, becerebilir miyim sizce?
Becermişsin ya işte. Bolulu Behlül Usta.
Bolulu mu? Ama ben Tokatlıyım yahu.
Konuşma fazla, yiyeceksin tokatı. Ver bakayım şunu sen bana. Ver, açık tadına bakayım. Hmm, mis gibi de koktu. Sende ne cevherler varmış bakayım. Hmm, hmm, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Hadi şimdi pazara git. Doğru yemek malzemeleri al gel. Hadi hadi hadi.
Peki.
Hı. Hmm. <laughs> Bu işi de hallettik. Süpersin Fitnoş. Hmm.
Selena, sen iyi misin?
Evet Selena, sanki bir şeye üzülmüş gibisin.
Şey kızlar, size şimdi anlatamam, anlıyorsunuz değil mi?
Hocam, e, ben dönem ödeviyle ilgili bir şey sormak istiyordum da.
Tabii Emre. Canım, müsaadenle.
Aa, tabii.
Evet Selena, ne oldu?
Kötü bir şey mi oldu?
Kızlar, maalesef size kötü bir haberim var.
Günaydın.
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 Nasılsın Selin?
İyiyim de.
Ozan, Erdem, Fitnat Hoca sizi çağırdı.
Bizi mi?
Allah Allah.
Hay Allah ya, tam Selin'i gördüm. Günüm güzel geçecek diyordum. Neyse, tamam ben gideyim.
Hadi sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, seni dinliyoruz Selena. Niye bu kadar üzgünsün?
Evet Selena, kötü haber ne?
Yoksa iyilik ve kötülük savaşını Hades mi kazandı?
Yok. Aslına bakarsanız açık ara farkla ben kazandım.
Ee, ne güzel işte.
Evet Selena, niye üzülüyorsun ki?
Hades Honos'a itiraz etti.
Nasıl itiraz etti?
Ya işte Selena'nın üç tane yardımcısı var. Ya bana da yardımcı verin ya da Selena'nın yardımcılarıyla irtibatını kesin dedi.
Ne?
Yani seni bir daha hiç göremeyecek miyiz?
Olamaz.
Peki Honos ne dedi?
Daha bir şey söylemedi, düşünüyor.
Selena, biz sensiz yapamayız.
Evet Selena, biz sana çok alışmıştık.
Selena, bir de Honos'la ben konuşsam. Selena bizim annemiz gibi desem. Honos amca Selena'yı bize ayırma desem.
Canım benim. Ya keşke böyle bir şey mümkün olsa ama...
Kızlar. Hadi ama yapmayın lütfen. Daha hem bir şey belli değil. Kızlar, lütfen gözyaşlarınızı silin. Siz böyle yaparsanız ben daha çok üzülüyorum. Hadi siz derse gidin. Hem geç kalıp Fitnat Hoca'dan azar işitmek istemezsiniz değil mi? Asıl ben sizsiz ne yapacağım? Ah, hadi bakalım. Artık derse gidin, tamam mı? Daha hiçbir şey belli değil.